Benim gördüğüm kadarıyla biraz önce de ben de attım bu dart yarışmasında. Dikkat, dikkat gerektiren bir husus. Vücudumuzun, diksiyonumuzun çok doğru olması gerekir diye düşünüyorum. Ve çok hassas, böyle bir santimetre ve yarım santimetre bir tarafa kaydığı zaman yarışmayı kazanmak ve kaybetmek mümkün. Dart yarışması bir motivasyon yarışması. on ikiye hedefe motivasyon olacaksın ve o motivasyonunu kırmadan yarışmayı devam ettireceksin. Küçük yarışmacılarımız var ama görüyorum ki herkes çok başarılı. Çok az bir kaymayla ya kaybediliyor ya da kazanılıyor. O kadar çok güzel duruşları, atışları ve hedeflere varışları var ki tahmin ediyorum bu müsabakayı yapmak isteyen veya böyle bir spor yapmak isteyenler bundan vazgeçmeyeceklerdir. Centilmence olan bu yarışınız için hepsini tebrik ediyorum. Şampiyonlarımızı bir defa daha tebrik ediyorum. İnşallah başarılarınızın devamı olacaktır. Şanlıurfa'mız bu mevsimde çok güzel. Ee, burası tarihin, kültürün ve gastronominin merkezi. Efendim bu merkezde herkesin mutlu olması bizim de mutlu olmamızı sağlar. Ben başarılar, mutluluklar ve sağlıklar diliyorum. Sen? Gaziantep'te kuşlarımız da başarılı oldu. Ha? Kaç puan aldın?
Madalyalarını ve ödüllerini vermek.
Çok mutlu değilsin şimdi. Sen kaç aldın? Sağ ol. Hazırlıklı gelmişsin. Demek geleceğini biliyor musun?
Başkanım ödüllerimiz aynı zamanda Sağ olun. Sağ olun.
İki günden beridir müsabakalarda yarışan tüm kategorideki sporcularımıza ve onlarla ilgilenen ve bu yolda emek veren antrenörlerimize çok Şanlıurfa İl Temsilcisi olarak ve Büyükşehir Belediyesi antrenörü olarak çok teşekkür ediyorum.
Ee, dün yapılan müsabakalar sonucunda Şanlıurfa ili olarak ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi sporcu olarak toplamda on madalya kazandık. Bu bizi çok mutlu etti. Amacımız, hedefimiz e, ilerleyen turnuvalarda daha güzel ve daha çok başarı kazanmak ve bunları milli takım ve Avrupa ve dünya dereceleriyle süslemek. Şanlıurfa ili olarak dartta şu an Türkiye'nin en hareketli ve en başarılı illeri arasında olduğumuz için de ve bu anlamda bizi desteklerini her zaman arkamızda hissettiren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e ve daire başkanlığımıza çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Hazar Abdülkerim, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi sporcusuyum. Ee, aylardır bu turnuvaya hazırlanıyoruz. Bugün burada bölge şampiyonası yapıldı. İki gün boyunca Türkiye birincisi oldum. Ee, amacımız çok daha iyi bir dereceyle İspanya'da ülkemizi temsil etmek. Umarım en iyi derecelerle oradan da döneriz. Hedefim milli sporcu olmak ve e, İspanya'da Türkiye'm adına en iyi şekilde e, oynamak ve orada da şampiyon olarak geri dönmek. E, Dart yolunda ilerlemeyi düşünüyorum. En büyük hayalim dünya şampiyonu olmak. Öncelikle e, bize destek sağlayan Büyükşehir Belediye'mize ve antrenörlerimize çok teşekkür ederiz.
Süleyman Can, soyadım Durmuş. sekizinci sınıf öğrencisiyim. İki gündür Türk, Türkiye Bölge Şampiyonası burada düzenlendi. Ben e, dün Yıldızlar'da Türkiye birincisi, e, bugün Yıldızlar'da Türkiye birincisi oldum. Dün üçüncü oldum. Şimdi de e, genç kategorisinde de üçüncü oldum. Hedefim milli takım yolunda ilerlemek.